Gönlüm hep seni arıyor. Ben ağlarsam ağlayayım. Gönlüm hep seni arıyor. Şu garip halimden biri. Neredesin sen? Tatlı dilim. Ben ağlarsam ağlar.
Fen Edebiyat Fakültesi mezunları sizleri selamlıyor. Mezunları sizleri selamlıyor. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi sizleri selamlıyor. İslami İlimler Fakültesi sizleri selamlıyor. Sizleri selamlıyor. Spor Yüksekokulu mezunları sizleri selamlıyor. Adilcevaz.
Choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle.
Ahlat.
Ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Hayatımızda, mesleki hayatımızda değil, kişisel gelişimimizde de. Eğitim bir insanın ilerlemesi için açtığı en büyük kapıdır.
Filistin'de yaşanan acıyı ve zulmü en derin duygularımla kınamak istiyorum. Masum insanların hayatını kaybettiği, çocukların yetim kaldığı, ailelerin dağıldığı bir insanlık dışı olaylar karşısında sessiz kalmak mümkün değildir. Filistin halkının maruz kaldığı şiddet ve haksızlıklar, vicdan sahibi her insanın yüreğinde derin yaralar açmaktadır. Filistin'de yaşanan katliamların bir an önce sona ermesini temenni ediyor. Uluslararası toplumun bu trajediyi durdurmak için acil adımlar atmasını diliyorum. Filistin halkının haklı mücadelesinde yanlarında olduğumuzu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bitlis Eren Üniversitesi bünyesinde öğrencilerin ve akademisyenlerin ihtiyaç duyacakları hemen hemen tüm imkanların olduğu modern yapılara sahip bir lisansüstü eğitim enstitüsü, 6 fakülte, 3 yüksekokul, 9 meslek yüksekokulu, 17 uygulama ve araştırma merkezi ve 13.500 öğrencisiyle bilimsel ve akademik anlamda uluslararası yetkinlikte bir üniversitedir. Bitlis Eren Üniversitesi kurulduğu günden bugüne verdiği 24.000'i aşkın mezuna Bu yıl 2390 öğrencimizi daha katarak yaklaşık 27.000 mezun vermiştir.
Öncelikle bize her zaman destek ve örnek olan değerli
Burada Eren Holding'i anmadan geçmek istemiyorum. Üniversitemizin kuruluşundan bugüne kadar özellikle fiziki altyapı ve üst yapı eksikliklerinin tamamlanması hususunda desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Eren Holding ailesine, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Eren'e özellikle teşekkür etmek istiyorum. Büyük emeklerle yetiştirdiğiniz evlatlarınız için her türlü fedakarlık karşılıksız olarak yaptınız. Bu fedakarlıktan ve sabırdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bugün ülkemizin de önemli derecede söz sahibi olduğu dünyamız çok hızlı değişiyor. Dünyayı değiştirenler ise onu kayıtsızca seyredenler değil, muhakkak ona müdahale eden, ona dokunanlardır. Bu anlamda bizler dünyaya sevgiyle, eğitimle, kararlılıkla dokunmalıyız. Ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına, değişmesine ve medeniyet hedeflerine kararlı adımlarla ulaşmasına katkı sağlayacaksınız. Üniversitelerimiz bizlere bilgiyi ve metodolojiyi öğretiyor. Bu bilgileri uygulamaya ve teknolojiye çevirmenin yollarını öğretiyor. Sizler buradan önemli bir bilgi ve birikim ile mezun oluyorsunuz. Sizlerin üzerinde büyük bir emeği olan öğretim üyelerimize gönülden teşekkür ediyorum.
Kütüğü sahne önüne alabilir miyiz arkadaşlar? Bitlis Eren Üniversitesi 2024 mezunları. 3, 2, 1, fırla! Teşekkür ediyorum efendim.
Hepinizi havaya, açılsın yürekler, açılsın.